Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'den sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Gamze Erçel bugün ailesiyle birlikte herkesi sin bayramını böyle kutladı ve e, muhteşem görüntüler paylaşmaya devam ediyor. Ve ben de bu bayram gününde sizler için e, Hande Erçel ve Gamze Erçel'in yepyeni paylaşımlarını getirmeye devam ediyorum. Sizler için güzeller güzeli Gamze Erçel'den yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.